Oho! Şu an telefon açılmıyor, görüyorsunuz. Merhaba arkadaşlar, ben Okan ve bugün sizlerle beraber gece üçte Clash Royale oynayacağız. Evet arkadaşlar, şu anda saat gece üç. Bakın saati size şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi şu anda saat gece üç. Benden çok istediğiniz gece üçte Clash Royale oynayacağız. Clash Royale'i zaten birçoğunuz biliyorsunuzdur. Böyle kartlarla oynanan savaş strateji oyunu. Gerçekten eğlenceli, zevkli bir oyun. Ben ilk çıktığı zamanlar aşırı fazla oynuyordum. Gerçekten aşırı fazla oynuyordum. Bakalım gece üçte oynadığımızda neler olacak. Biliyorsunuz bundan aylar önce gece üçte Brawl Stars videosu yapmıştım ve çok değişik şeyler olmuştu. O videoyu izlemediyseniz mutlaka izleyin. Kartlarda bulabilirsiniz zaten. Benden çok istemişsiniz. Gece üçte Clash Royale oynayacağız bugün. Bakalım ne olacak, cidden ben de çok merak ediyorum. Aşağıdan mutlaka videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Her izleyen mutlaka alt taraftan böyle videoyu beğensin, yorum yapsın. Bu videoyu da böyle Brawl Stars videosunda olduğu gibi patlatalım. O yüzden desteklerinizi bekliyorum. Kanalıma geliyorsanız da mutlaka abone olup bildirimleri açın. Okan Sarıoğlu ailesi böyle büyüsün artık. Sizlerden güzel aboneliklerinizi bekliyorum. Instagram'dan isterseniz takip edebilirsiniz. Mesajlarınıza elinden gelince cevap vermeye çalışıyorum Instagram'da. Bu arada ikinci kanalıma artık aktif bir şekilde oyun videoları atacağım. Gerçekten artık üşenmeyip oyun videoları atacağım ikinci kanalıma. O yüzden ikinci kanalıma mutlaka açıklamadan veya karttan abone olun. Güzel oyun videoları gelecek oraya da. Her neyse, şimdi videomuza geçelim. Evet, şu anda Clash Royale açılıyor zaten. Sağda veya solda oyunun ekranını siz de göreceksiniz. Şu anda oyun açılıyor. Evet, oyun açıldı arkadaşlar. Bu arada oyun bayağı değişmiş. Cidden oyun bayağı değişmiş. Ben bu oyunu ilk çıktığı zamanlar oynuyordum arkadaşlar. Böyle değişik değişik hani ödül sistemleri falan olmuş. Ve güzel olmuş oyun gerçekten. Hmm, yani. Aa, bir ödül daha alabiliyormuşum, bir dakika. Bu arada siz Clash Royale oynuyor musunuz? Bunu yorumlara yazabilirsiniz. Vay, yeni kart çıktı. Abi yeni kart çıktı. Kasırga. Zaten ekranda <laughs> görüyorsunuz siz ama. Kasırga kartı çıktı. Yine bir kart alabiliyorum. Abi daha geçen gün oynuyordum bu oyunu ben. Nasıl bu kadar ödül geldi anlamadım. Neyse. Ay yine alıyorum. Ne oluyor la? Bir sürü ödülüm birikmiş benim bu arada arkadaşlar. Neyse, aldım hepsini. Evet, şimdi bir dakika, burada ne var? Minyonları bir yükselteyim arkadaşlar bu arada. Minyonları seviyorum. Minyonları bir yükselteyim ben. Evet, yükselttim. Evet, bu arada arkadaşlar beni oyunda ekleyebilirsiniz ama bu ismimi değiştireceğim. Yani şu anda beş yüz taş olduğu zaman galiba ismimiz değişiyormuş. İsmimi Okan Sarıoğlu yapacağım. Şu anlık ismim böyle eski nickimi koymuşum. Çünkü eski bir hesap zaten bu. Neyse, şimdi savaşa başlayalım. Dediğim gibi beni ekleyebilirsiniz. Bakalım bir savaş yapalım Clash Royale'de.
Oyun açılıyor. Bu arada arkadaşlar fark etmediğim şeyler olursa mutlaka yorumlara yazın. Brawl Stars videosunda da çünkü fark etmediğim şeyleri yorumlara yazmışsınız. Evet, oyun başladı arkadaşlar. Bu arada çok iyi olduğum söylenemez. Hani onu bir söyleyeyim. Normal bir oyuncuyum ben de. Şimdi oraya bilerek top koydum. Çünkü bu domuz binicisini oraya çekeceğim arkadaşlar. Direkt kuleye gitmemesi için. Ama <laughs> şu an mahvoldu. Evet, kule gitti şu an. <laughs> Abi bu ne? Gerçekten videodayım diye arkadaşlar. Videodayım diye yeniliyorum şu an. Hani normalde bu kadar noob oynamıyorum kesinlikle. Onu söyleyeyim. Sağ taraftan golemi saldık. Bu golem çok iyi ya. Böyle ikiye bölünüyor ölünce. Ama fazla iksir istiyor. Cidden fazla iksir istiyor. Şöyle goblin fıçısı atayım. Bu goblin fıçısını da çok seviyorum. Tamam, bunlar ölür. Çok sorun değil. Minyonlar ölür. Ya abi niye atıyorsun oraya domuz binicisini? Bir de bu oyunun şey huyunu sevmiyorum. Hani bir şey, bir kart koyuyorsunuz mesela. Bazen onu geç koyuyor. Bu yüzden böyle oyunu bile kaybedebiliyorsunuz. O oyunu sevmiyorum bu oyun. Evet, sağ tarafı da biz aldık değil mi? Evet, sağ tarafı da biz aldık. Şu an berabereyiz arkadaşlar. Bakalım yenebilecek miyim bu maçı? Aynı anda Goblin fıçısı attık adamlar. Rusmuş bu arada adam. Dur, buraya büyücü atacağım minyonlar için. Evet. Tamam, onlara tek attı. Bu büyücü harbiden güçlü bir karakter ya. Aslında bütün karakterlerin, bütün kartların güçleri aynıymış sanırsam. Yani ama tabii ki de hepsinin farklı farklı özellikleriyle aynı oluyor güçleri. Öyle de bir şey var yani. İskeletleri engellemiyor adam. Kardeşim engellesen onları. Abi atıp durma yahu. Şuradan golem atacağım. Bakalım bu maçı alabilecek miyim? Alırım bence bu maçı. Aa, oo. Abi dur. Tamam, onlar alsın onu ama o kule de gitti değil mi? Yok, gitmedi. Vursaydı o kulede gidecekti ama gitmedi arkadaşlar. Tamam, bu oyun bizde arkadaşlar. Burayı alma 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 alma. Ya abi o son şeyi atmasaydı. Aa tamam, oyun bizde. Niye niye şey yapıyorum ki, oyun bizde. Evet, oyunu kazandık. Maç bitti. Umarım düzgün bir sandık verir. Altın sandık. Eh yani gümüş sandıktan iyidir. Evet, oyunu kazandık arkadaşlar. Cidden sevindim. Ay.
Pass Royale alacaktım yanlışlıkla. Gerek yok. Şu anlık Pass Royale düşünmüyorum. Bu arada ben bu oyunu normalde de oynuyorum. O yüzden ekleyin dedim zaten. <laughs> Evet, bu sandığı açmayı başlattım. Şimdi bir oyun daha gireyim arkadaşlar. Bu arada gece üçte oynuyoruz. Yani zaten biliyorsunuz. O yüzden umarım böyle değişik değişik şeyler olmaz. Olursa da fark etmezsem yorumlara yazın. Evet, şimdi şuradan bir golem atsam. Adam direkt fıçı yolladı ya. Adam direkt fıçı yolladı. Ya on, onları atmasaydın iyiydi. Çünkü şey, goblinler ölecek dedim. Öldü zaten. Şuradan iskelet ordusu koysam. Mega dal kavuk attı ve bir de çarpma attı. İskeletler G G. Hemen şuraya bir büyücü atsam ne olur? Mega dal kavuğa gitti büyücü. Mega dal kavuğa gitti arkadaşlar. Bu arada ikinci bölümün gelmesini istiyor musunuz? Yorumlara mutlaka yazın. Ona göre ikinci bölümde çekerim. Yaparım yani. Ya atıp durma Goblin fıçısını ya. Şu Goblin fıçısı da var ya. Abi Goblin fıçısı çok iyi cidden. Hem iksiri düşük. Hem böyle hızlıca atıyorsun. Hem de direkt atıyorsun yani. Hem de bayağı canını götürüyor yani. Tabi bu salak kullanmasını bilmiyor ama. <laughs> Şakasına diyorum bu arada salak diye. Şimdi adam bulur bu videoyu. Yok sen bana niye salak diyorsun. Yok seni döverim. Yok seni keserim. <laughs> Abi abi bak topu direkt koydum oraya. Nasıl gitti lan o kule? Ha, büyücü. Büyücü vardı değil mi? Öldü ama ölmeden önce demek ki vurmuş şerefsiz kuleye. Evet şimdi minyonlar oradan gitsin. Buraya bir fıçı atayım ben. Ya bir sol kule, kuleyi alalım bari de. Yani kurtarayım oyunu. yedi seviyeymişim bu arada, iyi. Bu benim bu arada ilk hesabım değil. Bundan önce bir hesabım vardı. O hesap bayağı eski. Oyun dediğim gibi ilk çıktığı zamanlar oynuyordum ben. O zamanlar kurduğum bir hesap vardı. Sonradan o hesabı kuzenime vermiştim diye hatırlıyorum. Osman kuzenime vermiştim. İzliyorsa buradan selamlar Osman'a da. Abi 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 top, topa döndüremedik onu. yirmi saniye kaldı. yirmi saniyede şu kuleyi de alırsam en azından berabere kurtarmaya çalışırım. Abi hayır, gidiyor kule. Yenilmeyeyim abi, videodayım. Yenilmek istemiyorum videoda. Ya hayır ya. Allah seni kahretsin ya.
Abi kaybettik ya. iki sıfır kaybettik. Abi sinirlendim. Videoda ne güzel oynuyordum. <laughs> Bu ne? Değişik değişik modlar gelmiş abi ya. Evet, bu oyunu kaybettim. Önceki oyunu kazanmıştım ne güzel ama... Oho! Abi ekran ne oluyor? Arkadaşlar ekrana değişik değişik şeyler oldu az önce. Anlamadım ben de. Telefon kapanmış. Telefon kapandı arkadaşlar. Oha! Şu an telefon açılmıyor, görüyorsunuz. Abi değişik Brawl Stars videosunda da böyle olmuştu. Evet arkadaşlar, videomuz bu şekildeydi. Gece üçte Clash oynadık ve gördüğünüz gibi bir şeyler oldu. Sizler ne düşünüyorsunuz, mutlaka yorumlara yazın. Videonun sonuna gelelim. Var mı diye aşağıdan mutlaka videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı, açmayı unutmayın. Hmm, sana daha fazla bir şey yok. Kendinize bakın. Görüşürüz.